Herkese merhabalar. Ee, sekiz Temmuz Perşembe günü A yüz birden aldığım on bir yirmi beş aksiyon kamerasında şöyle değişik bir özelliğini fark ettim. Bu insanı çıldırtacak derecede kamera moduna geldiği zaman bir anda kendiliğinden kayıt yapmaya başlıyor. Siz bunu manuel şekilde başlatamıyorsunuz. Manuel şekilde durduruyorsunuz. Lakin durdurduğunuz zaman da önündeki açma kapama tuşu aynı zamanda mod tuşu. Yani kamera, fotoğraf makinesi, ayarlar ve çektiklerinizi izle, izleme kısmı işlevine yarıyor. Sorun şu ki kamera kayıt esnasında OK tuşuna bastığım halde bir anda yeni videoya geçiyor. Yani mod kısmına geçemiyor. Gördüğünüz gibi şu an durduruyorum. Evet, mod kısmına geldi. Şu an fotoğraf modunda. Bir daha basıyorum. İzledikler ve ayarlar. Bunu yapmak gerçekten çok zor çünkü kamera sürekli bir kayıt halinde. İkinci bir sıkıntı ise aksiyon kamerasını sabit bir yere koyduğunuz zaman otuz saniye kayıt yapıyor. Ondan sonra yeni bir video çekmeye başlıyor. Bu da otuz saniye, yirmi dokuz saniye civarında sürüyor. Bunu gerçekten anlamış değilim. İnsanı çıldırtacak derecede değişik bir özellik. Bunu almadan önce aklınızda bulundurmanızı tavsiye ederim. Üçüncüsü ise kamera çektiği videoları bir otuz saat sonra, yirmi dört saat sonra kendi hafızasından siliyor. Yani çektiklerinizi hemen bilgisayara aktarmanız lazım. Bu arada beş dakika, on dakika seçenekleri var ama kamera en fazla, belki de benim hafıza kartımdan dolayı en fazla dört dakika ya da üç dakikalık kayıtlar yapıyor. Şimdi, şimdi size sa-, kameranın sabit durduğu zaman nasıl tepki verdiğini göstereceğim. yirmi saniye sonra kendini video kaydetmeyi bir anda durduruyor. Yani bunun sebebini en azından ben çözemedim. Abone olup yorum yaparsanız hem bana yardımcı olursunuz hem de almadan önce bir fikir sahibi olmuşsunuzdur umarım. İyi seyirler, iyi günler.